Herkese merhaba.
Kanalıma abone olur musun?
Kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun dönemdir video çekmiyorum. Hem sorulan sorulara hem de uzun dönem kullanıcı e, deneyimlerimden biraz bahsedeceğim. E, bu süre zarfında bir şeyle karşılaştım mı, herhangi bir kroniği var mı? E, birçok sorulan sorulara da e, hem de bir videoyla cevap vereyim istedim. Evet, video çekmemi isteyen arkadaşlarım var. Çok teşekkür ederim. Ee, gerçekten hani eğer becerebilip e, sizlere bir şey anlatabiliyorsam, hoşunuza gidiyorsa bu beni gerçekten mutlu etmiştir. Ya hem kış sezonuydu hem de işler güçlerden dolayı fazla vakit bulup hem binemedim hem de video çekemedim. Şu an üç bin kilometre oldu, artık bir e, bilgi sahibi olduk yani. Herhangi bir kroniği var mı? Halen alınır mı? E, tavsiye ediyor musun gibi genel sorular oluyor. E, yorumlarda çok yorum yazmışsınız. Uzun dönem bakamadım. Hakkınızı helal edin. Elimden geldiğince cevap veriyorum ama. E, bir de YouTube gerçekten çok emek isteyen bir işmiş. Onu da anladım. Hani bir, belli bir zamanın belli bir saatin olacak. Ama artık o olacak yani. Hem geçen sene bahsettiğim farklı farklı makinalarda çekeceğim. Hem de daha güzel videolar gelecek yani. Bundan emin olun. Verdiğim sözü de tutacağım. Şimdi gelelim konumuza. üç bin kilometrede herhangi bir sorunla karşılaştım mı? Hayır arkadaşlar, hiçbir sorun karşılaşmadım. Ee, halen keyifle biniyorum. Çok mutluyum. Şu anda zaten tek motosikletim kaldı. Ee, bununla devam ediyorum ve e, hiç pişmanlık yaşamadım. Çok seviyorum. Hakikaten e, keyifle kullanıyorum. Yani neden çok seviyorum? Hem bir kere cüsseli oluşu, hem e, ben biraz cüsseli olduğum için hem ondan dolayı hoşuma gidiyor. Evet, gücünü eleştirebiliriz. Yetersiz geliyor. Hani fazla uzun yola gidebilecek bir aletmiş gibi değilmiş gibi görünebilir ama arkadaş girin yabancı YouTube'lara, üç yüzlüğü var. Ha, bundan bir otuz beş kırk cc daha fazla bir C C'si var. Ee, iki üç beygir daha güçlü. Adamlar Afrika'ya gidiyor, Alaska'ya gidiyor, ee, Asya'ya falan gidiyor. Hatta bizim Türkiye'de de var iki tane karı koca. Ee, onlar şu anda Hindistan'da, Moğolistan'a falan gittiler. altmış yetmiş bin kilometre yol yaptılar. Ve e, mutlular abi. Zaten motosiklet çok konforlu bir şey değil. Yani bunun altını çiziyorum. Yani bugün G S kullanmış biri olarak söylüyorum. Yani onun da handikapları var. Bunun da handikapları var. X markasının da handikapları var. Yani bu senin isteğinle alakalı bir şey. Anlatabiliyor muyum? Evet, ben mesela şunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Ben uzun yolda hız istiyorum yani. O da neden? Büyük C C'den küçük C C'ye geçtiğim için isteklerim farklı olduğu için yani. Yanına belki bir sürprizim olacak zaten, ondan bahsedeceğim. Ee, ismini vermeyeceğim ama yanına bir Allah nasip ederse bir makine gelecek. Hem uzun yola giderken hem de çok istediğim bir makine. Çünkü geçen iki üç hafta önce bayağı bir motosiklet araştırması yaptım, deneyimledim, test sürüşleri yaptım. Bir sürü kıyas yaptım. Bunlardan da bahsedeceğim.
Abi C R F iki yüz elli Rally e, tek handikapı ne biliyor musunuz? İki handikapı var. Birincisi sele. Gerçekten çok rahatsız. Halen e, fırsat bulup bunu bir şey yaptıramadım ama her zamanki yer denen e, bir yer varmış. İstanbul'da bir abimiz herhalde yapıyormuş, uğraşıyormuş. Oradan sipariş edeceğim ya da seleyi götüreceğim İstanbul'a gidince. Bir şekilde bunu yaptıracağız yani. Bir de yüksek devirlerde şuradan bir uğultu, cızırtı, bir ses geliyor. Rally kullananlar biliyordur ne demek istediğimi. Onun dışında yok terlemedir, yok yağ kaçağıdır, yok egzantrik sesidir, yok işte e, orasında burasında vidası oynadı, gevşedi falandı filandı. Bunları zaten sen bu makinede yaşamazsın arkadaş. Hani kıyaslayacağımız, hani Hero'yla falan kıyasladım da Hero'yla falan kıyaslanacak motosiklet değil ama Hero da güzel motosiklet. Ben keyifle bindim üç beş ay. E, C R F gelince satmak zorunda kaldım. E çünkü ben bunu zaten beklediğim bir aletti. E benim sürüş dinamiklerime uyan bir makine. E, ha biraz da şunu öğretiyor sana. Geçen bir video görmüştüm hani <laughs> motosiklet insana namaz, e, namaza başlatır diye falan. Hatta hoşuma da gitmişti. Abi sabrı öğretiyor aslında, biliyor musun? Bu C R F sürünce de bunu anlıyorsun, tamam mı? Aslında hani hayatın e, tutkusunu iki yüz elli C C'de de yaşayabiliyorsun, bin iki yüz elli C C'de de. Yani motosikletin aslında hani e, her C C'si kendine göre güzel ya. Bunu anlayabiliyorsun. Sabrını e, test ediyorsun. Yani, yani mutlu olabiliyorsan abi bindiğin her motosiklet bence insana güzel geliyordur ya. Barkın abinin bir güzel lafı vardır hani, abla sen hiç bindin mi? Niye binmeden nereden biliyorsun kötü olduğunu? Yani bineceksin abi. Motosiklet bence mutluluktur. Hani bir laf vardır. Araba bedenini taşır, motosiklet ruhunu taşır diye. Gerçekten ruhunun öz-, özgürlüğü. Bazı yenilikler yaptım işte. Yani bahsetmiştim diğerlerinde ama çok soru sorulduğu için bunları tekrarlıyorum, kusura bakmayın. Ee, geçen gün bir indirim yakaladım. Ya aslında e, Acer Bis alacaktım. Ee, bir türlü denk getiremedim. Yani zamanımda yani bir uygun bir şey bulamadım kafama göre, açık konuşayım. Geçen bir indirim kuponum vardı. Hem de bunları gördüm. Hem yakıştı böyle, güzel de durdu. Hem de kendi üstünde gelen orijinalinden daha sağlam. Önünde sadece görüntü amaçlı bir plastikti. Yani alüminyum destekli, yani güzel. E, Trendyol'dan aldım bu arada. Güzel yani, yakıştı bence. E bunları zaten biliyorsunuz. C R F Akyazı'dan, bu G P Composite'den. Şunu çok saran var. Abi bu iş yapıyor mu? Gerçekten yapıyor. Yazın söker miyim bilmiyorum. Çünkü takması çok uğraştırıcı bir şey. Ondan sonra koruma demirleri kesinlikle C R F Akyaz'dan alın. Bakım sehpalarınızı, ayaklıklarınızı takamazsınız şuradan dolayı. Bir de bu aleti düşürmeyeceksin arkadaş. Yani bunu da söyleyeyim yani bence e, C R F Rally'nin en büyük kroniği düşürünce otuz iki bin liralık olursun. Geçen gün Facebook grubunda bir arkadaş şurayı düşürmüş. Yani olabilir abi, motosiklet düşer. E, düştü diye de insan soğumamalı bence ki arkadaş zaten e, sağduyulu yaklaşmış. Şu bir, şu ikinci parça otuz iki bin lira fiyat istemişler ve altı ay demişler.
Neyse ki e, C R F Akyazı Selam abi gibi bir dostumuz, bir abimiz var. Gerçekten çok seviyorum kendisini. Onun Tayland'da bir güvendiği bir site var. Orijinal parçalarını gönderiyor. E, beşte bir fiyatına, hatta altıda bir fiyatına geliyor. Tabi buradaki vergiyle nasıl karşılayacağız bilmiyorum. Ben küçük bir yan düşürme yaşamıştım. Tam daşa denk geldi burada bir yerde. Şurasını çatlattım. Yani burası kırıldı böyle. Bunu arkadan e, plastik kaplamacıya yaptırdım. Ben de sipariş edeceğim, işte onu bekliyorum. Ee, onun akabinde e, ne anlatabilirim abi? Zaten biliyorsunuz C R F e, çok güzel bir alet. Ha bir de şunu soran oluyor bana. Abi ben araziye çok çıkıyorum. Bunu mu alayım, L mi alayım? Kesinlikle L al kardeşim. Yani C R F iki yüz elli L ile her şeyi yapabilirsin. Yani seni her türlü tatmin eder. Ama bununla gerçekten yani atlamalı zıplamalı olaylara bununla bir yere kadar gelirsin. Çünkü canını acıtabilir. Maddiyat zaten, hani ekonomi zaten sıkıntılı. Hani canın acımasın. Ee, C R F iki yüz elli daha uygun bence. Daha çok doğada sürüyorsan. Ama iki amaçlı, biraz daha hani cüsseliysen, hani yüzde işte atıyorum kırk otuz oranında böyle birazcık hard değil de biraz daha böyle bu yollarda işte zaten hani biraz da böyle atlamalı zıplamalı böyle küçük tefek şeyler de gelir. Ama düşürmemeye dikkat edeceksin. Hani buna açık yüreklilikle cevap vereyim. bir yetmiş beşin altındakilere tavsiye etmiyorum. Özellikle araziye çıkanlara. Şehir içinde bir şekilde hani belki kontrolü sağladıktan sonra sürebilirler. Yani bunun da arkasındayım halen daha. Buna bazı arkadaşlar da herhalde yanlış anlıyorlar. Sanki ben e, almasını istemiyormuşum gibi bir algı yaratılmış gibi konuşmuş gibi oluyorum bazı videolarımı izleyince. Hayır abi, ben sadece istiyorum ki yani e, motosiklet aldıktan sonra pişmanlık ya da e, soğuma yaşamayın yani. Pişman olmayın yani, bir kere alın. Çünkü bunları, bu sorunlarla çok karşılaştım ben. Ben B M W almayayım diye birçok markayla e, hani pişmanlıklar yaşamış biri olarak konuşuyorum. E, ondan dolayı bir de K T M kullanan arkadaşlar beni çok eleştiriyor. Ben K T M üç doksan A D V aldım. iki bin iki, iki bin yirmi iki yılında sıfır. bin üç yüz kilometre sürdüm ve memnun kalmadım arkadaşım. Ben memnun kalmadım diye bir markaya affedersiniz kötü demiyorum, boklamıyorum ya da ne bileyim hani o lanet bir alet demiyorum. Sadece benim dinamiklerime uymadı. Ee, sorun yaşayanları da gördüm. O sorun yaşayanlar belki benim başıma gelmeyecekti ama arkadaşım bana göre bir makine değil yani. Naked'dan bozmaca bir alet yani, bununla kıyaslanacak bir motosiklet değil. Ne iki yüz ellisi ne de üç doksanı. Bu her şeyle gelir. O sadece yol odaklı. Onun kötü olduğunu göstermez. Bir de ben benim için kalite algısı arkadaş Japon'dan ibaret artık. Yıllarca Japoncularla kavga etmiş birisi olarak, B M W fanatizmi olan bir insan olarak Arkadaş Japon olsun, çamurdan olsun. iki kere iki dört. Bir de V R ile kıyaslayanlar var. Ee, abi L kullananlar daha iyi bilir ama ben bir iki defa kullandım. Ee, Yamaha'nın V R iki yüz elli F'i daha torklu, daha beygirli. Yani o, o bir de sıfırı geliyor mu bilmiyorum. Yani ikisi de yani güzel makineler abi. Yani Yamaha da aynı, bunlar da aynı. Yani beklentine bağlı aslında baktığın zaman. Hani bakılabilir. Tercihin hangisinden yana kullanırsan kullan. İkinci elini de alabilirsin, sıfırını da alabilirsin. Seni mutlu etsin yeter ki. Şu anda iki Nisan iki bin yirmi dört. Bugün itibariyle fiyatı C R F Rally'nin iki yüz yetmiş üç bin beş yüz lira. Bazılarınız belki pahalı diyebilir. Belki ederi şu anda yüz elli bin liradır ama bugün e, geçen mesela motosiklet fuarı vardı. E, orada fiyatları gördünüz, yani Çin grupları bile üç yüz dört yüz bin lira diyenler var. Belki beş yüz C C, belki dört yüz C C bilmiyorum ama yani ben Çinlilere karşı ön yargısı haddinden fazla olan biri olarak konuşuyorum. Ben almam, alana mani olmam. E, İlla ki güzeldir. Belki Honda'dan da, Yamaha'dan da, Suzuki'den de, Kawasaki'den de daha da kalitelidirler. Belki B M W'den de daha kalitelidirler. Bilemeyeceğim. Onun için o konuya da böyle cevap vereyim. Abi her türlü alıp sürün, keyfinize bakın. Hiçbir şekilde pişman olmayacağınız bir motosiklet. Defalarca videoları çekilmiş ama iki bin yirmi üçlerle ilgili böyle detaylı bir video olmadığı için ben çekiyorum. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, aklınıza takılan sorular olursa artık cevap vereceğim. Dediğim gibi artık YouTube'a yoğunlaşacağım, e, elimden geldiğince. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler dilerim. İyi günler.